Türk Polisi 176. Kuruluş yıl dönümünüz kutlu olsun. Adı ne bunun? Dost Sayın Müdür. Dost Sayın Valim.
Polis Teşkilatı'nın 176. Kuruluş Yıl Dönümü İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda kutlandı. 176. Kuruluş Yıl Dönümü için Sultanahmet Meydanı'nda tören vardı. Tüm polis birimlerinin temsilcileri meydandaydı. İstanbul İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, meslektaşlarının bayramını kutladı.
Merhaba arkadaşlar. Polis bayramınız kutlu olsun. Adı neydi buna? Jack Sayın Müdür. Jack. Jack merhaba gel. Jack.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın gelmesiyle tören başladı. Vali Yerlikaya alandaki polislerle tek tek selamlaştı, çiçek dağıttı.
Hadi bakalım. Adı ne onun?
Ödül Sayın Valim.
Ödül.
Tören Vali Yerlikaya'nın konuşmasıyla sona erdi.
Arz ederim Sayın Valim.
Polis memurları, narkotik köpekler, atlı polisler ve hava polisleri. Polis Teşkilatı İstanbul'un tarihi meydanında toplandı. Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 176. yıl dönümü kutlandı. Ayasofya Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte atlı polisler ve narkotik köpekler görev yaptı. Onlara helikopterlerle hava polisleri eşlik etti. Etkinlikte İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, İstanbul Polis Teşkilatı'nı temsilen katılan emniyet mensuplarını kutladı, polislere çiçek dağıttı.
Gece gündüz demeden 7/24 huzur, asayişin temini, can ve mal emniyetinin sağlanması, cansiperhane görev yapan İstanbul polisimiz. Hadi bakalım. Adı ne onun?
Ödül Sayın Valim.
Ödül.
Türk Polis Teşkilatı'nın 176. Kuruluş Yıl Dönümü dolayısıyla Taksim Cumhuriyeti Anıtı'nda tören düzenlendi. Tören sosyal mesafe kuralı dikkate alınarak yapıldı. Polis Haftası çerçevesinde İstanbul Vali Yardımcısı Mehmet Ali Özyiğit, İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş ve polis müdürleri sabah saatlerinde Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bıraktı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başlayan törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı da okundu.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, Ayasofya Meydanı'nda törene katıldı, günlerini kutladı.
Polis bayramınız kutlu olsun.
İstanbul'un huzur ve güvenliği onlara emanet. Türk Polis Teşkilatı'nın 176. kuruluş yıl dönümü Sultanahmet Meydanı'nda kutlandı.
Bu yıl dönümünü kutlamak için İstanbul Emniyet Müdürümüzle birlikte İstanbul'da görev yapan arkadaşlarımızı temsilen buradayız. Tebrik ediyoruz. Gününüz kutlu olsun.
Kutlama törenine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş ve çok sayıda polis memuru katıldı. Yerlikaya ve Aktaş polisleri tek tek tebrik etti.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Kayhan Ay, hoş geldiniz.
Törende renkli anlar da yaşandı. Vali polis atını ve polis köpeğini sevdi. O esnada ilginç görüntüler kayda geçti. Dost isimli köpek hamle yapınca Yerlikaya gülerek uzaklaştı. Törende salgın tedbirlerine uyulması konusunda da uyarılar yapıldı. Polis araçlarının yaptığı kortejin ardından tören sonlandı.
Yıl dönümü ve polis haftası nedeniyle Taksim Cumhuriyet Anıtı'nda tören düzenlendi. İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'ın anıta çelenk koymasının ardından şehitler anısına saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı okundu. Teşkilatın kuruluş yıl dönümü için Ayasofya Meydanı'nda da etkinlik düzenlendi. Törene katılan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya polislere çiçek verdi.